Lucky Rot.
God. Carnival e, e, şey geldi daha yeni. Lucky Block. Bakınsanıza çok iyi. Glorbo. Çok iyi lan. Yeni event geldi. on sekiz dakika boyunca sürecek. Arkadaşlar arkadaki saz e, siz boş verin.
Tralalero tralala.
Bu nasıl tralalelo? Oha çok iyi. Bundan saz deniyor da ailemizde. Hop. Yes be, ne oluyor lan? Takıldım. Ya hocam bize bir otuz kat lucky falan patlat. A- Arkadaşlar az önce neydi? yirmi kat lucky patlatmıştı. Aga be.
Odin din din dun.
Odin geldi.
Odin din din dun.
Arkadaşlar Odin geldi. Keşke Carnival gelseydi ya. Satu sus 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 satu sus sus. Rara mara rams pıra rams. Kaç kart arttırıyor? yedi kart arttırıyor, arttırıyor Carnival event, e, eventi. Konuşamadım bir anda. Carnival bayağı bir arttırıyor event. Carnival eventi. Konuşamıyorum ya. Carnival eventi. Dost günleri. Bekle bir e, eklenmiş mi? Aa, Carnival eklenmiş valla. Arkadaşlar ekrandan dolayı özür dilerim çünkü adını unuttum. Yani hesabı falan bağlamıştım da. Aa, neden bağladığımı da sormayın çünkü şey lazımdı, para mara, yan hesaba bütün petlerimi aktardım. Sizin için yan hesabı e, çıkarabilirim. Hatta sizin için çıkarayım, bekleyin. Aras ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Aras? <laughs> Hop. Bir şunu atalım.
Oturuyum.
Oturuyorum diyor. <laughs> PlayStation'da çevrimiçi olsana lan. Aa, ağza bak. Öküz gibi açıyor. Şöyle ödüllerimizi de alalım. Almadık.
Iumam laz m by.
Bye. Ne oluyor? Bug oldu. Aras'a selamlar bul buradan. Hop. Keşke Ömer de burada olsaydı ya. Aga be. Hop. Hop. Açıl açıl açıl. Ya açıl çabuk, açıl çabuk. Event başlamıştı. Devam ediyor. Devam ediyor. Yeah. Aras, e, yayından çıkmadıysan sana bir şey göstereceğim. Tralalelo'ya bak. Çok güzel. Nasıl?
Lucky Rot.
Neyse çıkmış. Arkadaşlar. Mistik çıktı. Neyse olur.
Lucky Rot.
Güzeldir. Pipi Potato'nun tipe bak. <laughs> Lavakka'ya dönmüş. Ve Carnival eventiyle birlikte Secret gelecek on üç dakika sonra.
Lucky Rot.
Yeah. Lucky Rat atmaya başladı. Çok fena.
Lucky Rot. Odin din din dun.
on yedi otuz sekiz, on yedi otuz sekiz.
Lucky Rot.
Ne oluyor? on yedi otuz sekiz, on yedi otuz sekiz, on yedi otuz sekiz.
Odin din din dun. Lucky Rot.
Al al al.
Lucky Rot.
Base'imde yer kalmayacak. Brain Rot God Lucky Block. on yedi bekle, etkileşime geç. on yedi otuz sekiz.
Lucky Rot.
Brain Rot God Lucky Block.
Lucky Rot.
Al. Üst üste iki tane geldi. Base'im dolu, base'im dolu. Bir şey sat, bir şey sat. Ee, ne sat, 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 sat. Lan spinleri de sat. Hayır.
Lucky Rot.
Lucky. Yes, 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 yes. Yes, admin, yes.
Lucky Rot.
Ne oluyor? Full Lucky Block atıyor. Kötü bir tane Lucky Block satacağım. Kötü Lucky Block da yok ki. Neyse o gitsin zaten. Mystic hiçbir işime yaramaz. Brain Rot God falan olsaydı alırdım. Lan çok güzelleştiriyor lan karakterleri. Carnival eventi.
Lucky Rot.
Oha ne oluyor? Admin bir oyunumu salar mısın? Lucky atıp durma. on bir dakika sonra da garanti Secret gelecek.
Lucky Rot.
Lucky Rat Diamond. Ee, Diamond ne Lucky Rat lan? Mystic. O zaman şey satalım. Rainbow Boost bir de. Rainbow da atacak. Kafayı yedi.
Lucky Rot. Lucky Rot.
Arkadaşlar daha ne kadar Lucky Block atacak bu admin?
Lucky Rot.
Insane. Ne oluyor? Rainbow Brainrot God attı bir anda. Ne satayım? Şunu satayım bari. Zaten hiçbir işe yaramaz.
Lucky Rot.
Aa, oyunumu sal sal.
Lucky Rot.
Ne oluyor? Ne oluyor? Mystic Carnival eventli. Carnival güzel. Hop. on dakika sonra. on dakika sonra. Yani bir şunu da satayım.
Lucky Rot.
Güzel, güzel bir lucky block falan gelir. Gelmiş de.
Lucky Rot.
Arkadaşlar shorts videomda da görmüşsünüzdür. Ee, yok. Daha paylaşmadım onu. Shorts videomda da göreceksiniz. Orada da bayağı bir lucky block açılımı yaptık.
Ama bu kadar güzel şeyler gibi olmayacaktı.
Lucky Rot.
O ne oluyor? Ne oluyor? Oyun bir Lucky Block atma. Alamıyorum canım oyun. Canım oyun. Güzel oyun atma. Lucky Block atma. Fredike Camello satacağım.
Lucky Rot. Odin din din dun.
Yeter. Ha Rival Odin Dindun ne alaka ya?
Odin din din dun. Lucky Rot.
Oo! Yuh. Vay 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 vay. Vay vay. Hop bir tane Lucky Block açalım hemen.
Bombombini Gusini.
Yok kötü. Benim Odin'im var. Lol. Ee. Lol diyor ya. No. Ben şu garantili secret ne gelecek çok merak ediyorum. Arkadaşlar nelerin gelme şansı var biliyor musunuz? En iyi secret bir de. En iyi secretlerin bir indekse girelim. Bak şu, şu baklava gelecek ya çikleteyle bisikleteyle ya da La Grande gelecek ya şu üç, üçünden biri gelecek. Ya da ikisinden biri La Grande ile e, baklava baklava e, dis, e, niye ya konuşamadım. Baklava diyoruz biz ona çünkü e, adını da bilmiyoruz. Mecbur baklava oldu.
Matteo!
Matteo. Arkadaki şarkı da çok iyi. <laughs> yedi dakikaya garantili secret. Wow. Lan benim neyse. Şuradan secret çıkaramıyor muyuz otuz tane ya?
Lucky Rot.
Yok mistik almam ben. Şöyle çıkar secret'ı çıkar. Çıkmıyor. Son yedi dakika. Yeah. Trillimelo trillicina. Ortadan secret geliyor. Saitama geliyor secret. Ortadan secret Saitama geliyor. Ortada.
Üf. Kan Rival Odin. Para çekeyim mi şunlardan? seksen altı bin, seksen yedi milyon, milyon, trilyon, katrilyon, milyar, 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 katrilyar. İyi para, yüz milyon çıkarsa şaşırırım yani. Dum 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 sahur ta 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 sahur. Arkaya şarkı falan gelsin ya.
Lucky Rot.
Arkaya bir şarkı falan gelsin. Yoksa ben açacağım. Neyse ben açayım. Dünyanın en güzel şarkısını açacağım.
Top Toby Top Top Toby Tob. Lucky Rot.
Allah.
Top Toby Top Top Toby Tob.
Ne oluyor lan? Bir patapim tralala tralala. Brr patapim tralala tralala. Brr brr patapim tralala tralala. Cappuccino ballerina li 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 orcalera orcala ballerina ballerina espresso signora. Bambini gussini tripi troppi burbaloni luli luli tum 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 sahur ta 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 sahur din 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 don ma din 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 lili la la orcalero orcala ballerina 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 brr brr patapim tralala tralala. Bir daha. Brr patapim tralala tralala brr brr patapim tralala tralala brr brr patapim tralala tralala cappuccino assassino li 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 la li la brr brr patapim tralala tralala brr brr patapim tralala tralala brr brr patapim tralala tralala ballerina assassino li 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 la li la ballerina espresso signora Bambini, bananini, bombombini, gussini, tripi Tropi barbaloni li li li.
Tum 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 sahur, sahur, din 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 dum din din dom, li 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 la li la, orcalero, orcala, ballerina, ballerina, ballerina.
Patapim.
Cappuccino assassino, li
Bir daha. İşte Bombardino Krokodilo uçuyor. Hem de ne yazıyor? Brain, Brain Rot Carnival yazıyor. Orada da e, şey Bombardino.
Cappuccino assassino, li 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 la li la, li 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 la li la, orcalero, orcala, cappuccina, ballerina, espresso una signora, scimpanzini, bananini, bombombini, crostini, tripi, troppi, baloni, loli, loli, tum, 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 sahur, sahur, din, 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 dum, din, din, dom, li, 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 la, li, la, orcalero, orcala, ballerina, ballerina, ballerina.
Cappuccino Assassino
Cappuccino assassino, li, li, li,
Brr patapim tralala tralala brr brr patapim tralala tralala brr brr patapim tralala tralala li li la li la li
Cappuccino assassino, Cappuccino assassino, li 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 la li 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 la, orcalero, orcala, cappuccina, ballerina, espresso una signora,
Şimpanzini, bananini, bombombini, gussini, tripi, tropi, barbaloni, loli, loli, tum tum tum, sahur, ta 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 sahur, din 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 li li la li la.
Orcalero, orcala, ballerina.
Yeah!
Cocofanto elefante.
Coco Fanta alayım mı?
Cocofanto elefante.
Alayım. Patapim, tralala, tralala,
Cappuccino assassino, li
Ya zaten çok da bir işime yaramıyor. Coco Fanto'yu da öylesine aldım. Bir daha.
Lucky Rot.
Cappuccino, assassino, liri, lari, lari, orcalero, orcala, ballerina, ballerina, orcalero, signora.
Lucky Rot.
Arkadaşlar sesi kes, sesi kes. üç, iki, bir. Ne geliyor?
Los Orcaleritos.
Ya!
Los Orcaleritos.
Geri geldi. Bu pislik mi geldi? Pislik, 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 pislik seni gidip. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Diğer yayınlarda görüşmek dileğiyle. Bye. Ya da bir saniye. Secret Brain Rot. Aa, altmış yedi kırk bir altmış yedi kırk bir altmış yedi. Aa, altmış yedi kırk bir. Bekle bir base'imde yer yok. Base'imde yer yok. Kötü bir şey satayım. Yok, bu daha da kötü. Benim base'imde Terranos Trospo bile yok ki. Terranos Trospo Turbo. Ne arıyorsun? Neyse sonra buluruz zaten bunları. Bulması kolay. Basayım mı arkadaşlar? Aktivite. Bastım. Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.
Orangutini Ananasini.
Bay bay. Ne videosu? Yayından bu.